Anne!
Mishti bak, annelerimiz yakın arkadaşmış. Aynı senle benim gibi. Şuna bak.
Mishti, böyle mi davranıyorsun? Çok yanlış.
Babacığım.
Anne, Pari'nin babası neden burada? Kim çağırdı onu?
Bu şekilde konuşamazsın.
Buradan gitmesini iste. Anne bana Pari ve babasıyla görüşmeyeceğimize dair söz verdin. Sözünde durmadın.
Mishti?
Sessiz ol.
Kim çağırdı onu?
Sessiz ol dedim.
Ne diyorsun Mishti? Mishti?
Gitmelerini söyleyin. Anne Pari'nin babasına buradan gitmesini söyle.
Mishti.
Mauli, önemli değil. Sen Mishti ile ilgilen. Ben Pari ile giderim. Gel Pari.
Mishti. Mauli teyze. Mishti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.